Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Erdek'teyim arkadaşlar gene. İşte bugün mü, işte yarın mı, yani az kaldı gitmeye. Bu videoyu sonradan görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok normal bir şey galiba. Sizin için ve benim için. Lan böcek var lan. Git lan. Bak. İşte Red Ball 4 oynuyordum arkadaşlar. Bunun videolarını atıyordum ama telif hakkı yedim. Yani böyle arkadaşlar. Ayı edit videosu onu bilmiyoruz işte arkadaşlar. Bu gelecek ama büyük bir izlenme alırsa bu video. Ve yani bu kanal işini hızlandırmamız lazım arkadaşlar. 39 abone kaldı arkadaşlar ya. Bu arada 50 abonede mi? Öyle bir çekiliş yapmaya mı karar verdim ben? Şimdi aklıma geldi. İşte kısmet. Neden böyle oluyor benim gözüm? Deniz böyle. Bakın. Bakın ne kadar büyük. Şu ileride arkadaşlar. Şöyle beyaz beyaz şeyler var ya. İşte onlar en son işte. O sınırın arkasında köpek balığı olabilir ya. Ben de o yüzden artık gitmiyorum yani. Koku bastı. Ne arkadaşlar buna şans nedir? Şansı düşükse çıkar. Yani arkadaşlar bugün gidiyoruz galiba. Onu söyleyebilirim. Yani böyleydi bilgilendirme. Canım da şu an sıkılıyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.